FC 25 bize yüzsüzlük mü yaptı? Bu yüzler ne? Hayırdır ne oluyor? Bu işler nereye gidiyor? FC 25 hayırdır. Biliyorsunuz FC 25 yakın bir zamanda çıkışını yapacak. Galatasaray ve Fenerbahçe ile özel bir anlaşma yapmıştı biliyorsunuz. Statlar, işte oyuncular vesaire daha iyi olacak dendi. Ama görünen şu ki ne olmuş? Statlar 10 numara, statlar gayet güzel. Statları olduğu gibi yansıtmaya çalışmışlar. Galatasaray'ın gol müziği var. Fenerbahçe'nin yok. Buradan bir Fenerbahçe olarak ne diyeyim abi? Neyse geçtim. Gol müziği çok önemli değil. Telif hakkı, melif hakkı bir şeyler vardır o konuda. Şimdi bu iki takımla siz özel bir sözleşme imzalamışsınız. Bu takımın taraftarları da ve ben Fenerbahçe olarak Fenerbahçeliyiz. Bunu vurgulayarak söyleyeyim artık yani. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şöyle bir sıkıntı var. Bu takımın oyuncuları niye benzemiyor abi? Ben anlamış değilim. Çok iyi işler yapmışsınız gerçekten. Fener ve Galatasaray'la anlaşmayı yapmışsınız. Biz de burada bekliyoruz ki oyuncuların yüzleri olacak herhalde. Özel yüzleri gelecek, gerçek gibi olacak falan diyoruz. Siz ne yapmışsınız abi? Bir kere hiç uğraşmamışsınız, ben size söyleyeyim. Önceden söyleyeyim bunu yani. Yazıklar olsun diyorum. Gerçekten beni üzdünüz bakın. Özellikle ben burada kimin yüzünü görmek isterdim? İrfantino'nun yüzünü görmek isterdim. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra Barış Alper Yılmaz. O saçlarıyla, güzel saçlarıyla o tipini görmek isterdim. Sebastian Sokanski'yi görmek isterdim. Ondan sonra bu lige damga vurmuş bir forvet. Mario Icardi herkes bilir. Seven sevmeyen vardır. Inter'den beri onu takip ederim. Kendisini de severim. Bakın Fenerbahçe olarak söylüyorum bunu ha. Mario Icardi kaç senedir FIFA'da aynı tip. Adam saçlarını sarıya boyadı, pembeye boyadı, desen yaptı, bilmem ne yaptı. Wanda Nara'dan ayrıldı. Siz hala adamın tipini aynı yapıyorsunuz. Yazıklar olsun ya. Bir adamla uğraşsaydınız. Fenerbahçe'de işte birkaç oyuncu zaten benziyordu. Onlar aynı kalmış. Galatasaray'da birkaç oyuncu benziyordu. Onlar aynı kalmış. Önemli oyuncuların bazılarını yapmamış. Süper Lig'in kendisi olan bir kaleci var, Muslera. Adamın yüzünü yapmamakla şeysiniz artık. Yeminlisiniz. Bu adam size ne yaptı? Bu adam size ne yaptı? Yine benzetmeye çalışmışsınız. Olmamış abi. Yani benzetmeye çalışmayın yani. Nasıl De Bruyne'ün, Haaland'ın, işte Messi'nin, Ronaldo'nun yüzünü yapıyorsanız bu adamların da yüzünü yapın. Özel anlaşma yaptık diyorsun. Bilmem ne. Ondan sonra tanıtımda takım için, bilmem ne için, taraftar için. Vallahi hiçbir şey için olmamış bu yani. Yani oyun çıktıktan sonra bunu güncellemelerle geliştireceksiniz diye düşünüyorum artık. Bu hiç olmamış. Oyunu göreceğiz. Her sene genellikle aynı oluyor. Oynanışta birkaç değişiklik oluyor. İşte takımlar vesaire, Ultimate Team, formalar. Yani çok büyük değişiklikler olmuyor. Bir de şunu söyleyeyim abi. Şimdi Türkiye'de olduğumuz için daha çok mu batıyor bana bilmiyorum ama mesela FC 25 işte şu geldi bu geldi. İşte oyun oynarken adam kontra atağa çıkarken adamın arkasındayken adamı çektim tık düştü falan. Yeni özellik bilmem ne falan diye tanıtıyorlar. Tamam bunlar güzel. Yeni özellik gelsin tabii ki de oyunlara ama abi oyunun Menüsünü biraz değiştirin ya. Geçen senekiyle aynı menüyü kullandığınızda yani ben diyorum ki yani kopyala yapıştır yapıyor bu adamlar diyorum. Yani menü bile aynı aynı ya. Belki oyun köklü değişiklik yaptınız oynanışta falan, bilmiyorum yani. Olabilir ki zannetmiyorum ama öyle olduğunu düşünelim. Abi menü falan aynı yapma, gözünü seveyim ya. Her sene konuşuluyor. FIFA severler, işte FC 24 25 sevenler alıyor yani. Ve adamlar da oynadıkları için haklılar, alsınlar, ne diyeyim yani. Fiyatıyla alakalı bir şey konuşmuyorum. Fiyatı zaten artık uçuk rakamlar falan filan, cart curt. Ondan sonra gördüğüm kadarıyla ara sahneler var falan. İşte gol sevinçleri bilmem neler, ara sahneler. Onlar aynı gibi duruyor. Onlara bir şey gelmemiş. Ey EA Sports, buradan sana sesleniyorum. Genellikle videolarımda bunları yaparım ben. Bunları bilirsiniz artık. Artık ya da bileceksiniz diyeceğim artık. Şimdi ben de FIFA'cıyımdır. Ben de oynarım. Ben de güzel oynarım. Kanalda videolarım var. İsterseniz bakabilirsiniz. Ama size şöyle bir öneriyle geliyorum. Artık yeni bir oyun çıkartın abi. Bir kere biz para verelim bu oyuna, tamam mı? Birkaç sene gitsin abi bu oyun ya. Siz yenilik getirin üstüne, bir şeyler yapın. Ama yani her sene aynı oyuna para vermeyelim ya. Yani bu öneriyi bir düşünün. Zaten millet paket açıyor, şey yapıyor. Daha güzel olur. Her sene yine sıfırdan kadro kurmak çok kötü abi. Bir tane oyun yapın. Onu oynayalım. Birkaç sene gitsin o oyun. Siz paso yeni kartlar getirin. Biz o kartları almak zorunda kalıyoruz zaten her zaman. Geliştirin abi ya. Formalar mormalar değişiyor. İşte oynanışta ufak tefek değişiklikler oluyor. Bunu yapma be EA. EA Sports, senle aramız bozulmasın. Biliyorsun seni seviyorum, sen de beni seviyorsun gibi duruyor ama en son Sony ile aramız bozuldu ve güzel bir ayrılık geçirmedik Sony ile. Seni de buradan eleştiriyorum. Ayağını denk al diyorum ama bu işin sonu ne olacak abi? Biz oyun severler. Ey oyun severler, ey FIFA'cılar, ey topa ayak dışıyla vuranlar, plaseyle vuranlar, sert şut çekenler, L1 üçgen atanlar. Ey neredesiniz? Futbol elden gidiyor. Çaresine baksana diyorlar. Ve ben burada üzülüyorum be. Neyse, benim eleştirim buydu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler olmalı? Neler eksik? Yani bu tipler ne? Güncelleme gelir mi? Bir İrfantino'yu ben görmek isterim, İrfan Can Kahveci'mi. Orada o İrfan Can Kahveci'min çekip vurma şutunu görmek isterim. Tipini görmek isterim. Sebastian Szymanski'mi görmek isterim. Bir de şöyle bir şey var. El Nesri aldık abi. Fenerbahçeli olarak söyleyeyim. Onu da araya sokayım kendime. 19 milyon euroluk forvet. Adamın tipi var. Saç tıraşına ne olmuş? El Nesri bu değil abi. Fas'ın prensi, Fas'ın panteri. Bu tip değil. Hayır. Osayi Samuel'imiz var. Deperatay dediğimiz Osayi Samuel var. Tipi olmamış abi, yapmayın lütfen ya. Bari anlaşma yaptık falan filan demeyin. Sayın Ali Koç başkanım, takımımızla anlaşma yapmışlar. Ama oyuncularımızın tipi yok. Buna bir el atın. Ben size söyleyeyim. Size tavsiye ediyorum. Onu söyleyeyim. Bu video böyle olsun ama vallahi Fenerbahçe kulübünün şeyi olmamış. Olmamış yani. Yapmamışlar ya da yapamamışlar. Umarım bu işe Dokunurlar, bir şeyler yaparlar. Beşiktaş'la özel sözleşme imzalamamışlar. Beşiktaşlı kardeşlerimiz üzülmesin. Zaten imzalanan takımlarla da iş yapmamışlar. O yüzden bir sıkıntı yok. Bir stat yönünden üzülebilirler. Statları harbi gerçek stat gibi yapmışlar. Ama o da ne kadar etkili oyuna zaten yani. Neyse, FC25 hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyun sizce nasıl olacak? Alacak mısınız? Bu fiyatlara alıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu konu hakkında yorumlarda tartışalım. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.